Eski tabirle mücellit, yani cilt yapan. Diyarbakır'da zaten birkaç kişi kaldı. Mehmet Sıddık Arslan ustamızın yanındayız. Bakalım ne yapıyor, ne ediyor. Ustam nasılsın?
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen nasılsın? İyisin inşallah. Sağ ol, Allah razı olsun.
Elhamdülillah, şükürler olsun.
Hepimiz Allah razı olsun.
Ne yapıyorsunuz burada? Bu benim meşhur sorumdur.
Vallahi he.
Ne yapıyorsunuz burada?
Vallahi burada cilt yapıyoruz.
Evet.
Anladın? Kur'an-ı Kerim, sana söyleyeyim. Her türlü envai cilt.
Envai çeşit.
Her çeşit cilt gel burada ben yaparım.
Biz eskiden
Yıllar önce imkanlar daha güzeldi. Daha hoştu. Şimdi gerçi elhamdülillah yine çok hoştur ama elimizde belki on binlerce cilt gelip geçti yani. Evet, yani belki 10.000, belki daha fazla. Anladın? O bizim işimiz de bu.
nasıl bir biz eskiden medrese okudum ben. Evet. Seydam'ın cüzüben.
Cüzübend yapıyorlar.
Seydam bana ilk kitap Kur'an-ı Kerim hediyesi dedi ki oğlum git bunu cüzübend yap. Cüzübend mi yapıyorsunuz?
Yok, bak cüzübend yapıldığı zaman cilt rahat açılmıyor.
Evet, doğrudur.
Çok sıkıştırıyor, daralıyor.
Daralıyor. Evet.
Hani mesela kişi okuduğu zaman rahat okuyamıyor.
Aynen öyle.
Fakat bizim yaptığımız şekil daha güzel, daha rahat açılıyor, daha hoş. Anladın? O da rahat okunuyor. Forma halinde ise onu güzel dikiyoruz. Diktikten sonra tutkalıyorum, bırakıyorum bir gün kalıyor. Kaldıktan sonra ince kablık dediğimiz kablığını vuruyoruz.
Evet.
Kablıktan sonra götürüp makinede keseyim, etrafını temizleyeyim cilt. Yani etrafını tıraşlıyoruz.
Evet.
Hazır vaziyette geliyor. Mukavvasını kes, cilt bezini kesiyoruz. Ondan sonra cildi tutkalıyorum, cilt bezini. Mukavvayı bırakıyorum, cildini yapıyorum. Öyle cilt geliyor ki diyeyim 10 gün sonra git gel. Tabii. İşlemi fazladır ya.
Doğru, doğru.
Ondan dolayı.
En zor, sizi en zorlayan kitap ya da defter var mı böyle?
Genelde eski Arapça ciltler vardı yani. Din kitaplar. Onlar çok yıpranmış. Geçen hafta bir tane yaptım. Çok dağılmıştı. Adama cildi yaptım, adam havalara uçtu.
Değil mi?
Dedi abi ya sen bunu nasıl kurtardın böyle? Dedim o da bizim inceliğimizdir.
Benim en son Hayatül İhtisar diye bir kitabım vardı. Onu da cilte vermiştim.
Evet.
Kap da yapıyor musunuz kap?
Nasıl? Cilt.
Mesela kabın üzerine bir şey yazıyor musunuz?
Eskiden yazıydı valla, şimdi yazmıyorum. Genelde bak Kur'an-ı Kerimler var orada.
Evet.
Eskiden üzerine yazı yazıyorduk fakat şimdi sade. Eski yazı kalmadı ya, eski yazı kalmadı.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz?
1975.
Benim de yaşıt hemen hemen.
75 ortaokula başladığım yıllarda başlamışım.
Kendiliğinden mi yoksa bir ustanın yanında? Ustanı rahmetle yad edelim o zaman.
Tabii Allah rahmet etsin, Mehmet Usta vardı. Evet. Allah rahmet etsin. Evet. Çok hoş bir insandı. Evet.
Sizin de hiç çıraklarınız oldu mu sonra usta olan çıraklarınız?
Var.
Aha.
He var var. Kaç kişi belki 8-10 kişi var.
Öyle mi?
He yetişir.
Bu işi yapıyorlar şu an.
Bazıları bıraktı, bazıları da yapıyor.
Toplamda Diyarbakır'da kaç kişi yapıyor bu işi, var mı?
3 kişi var başka.
Öyle mi?
He fazla yok.
O zaman biri bir şey yaparsa iki kişiden birisi.
He benim. He, olur.
Peki bu eğitim falan vermiyor musunuz abi?
Şimdi gelsene eğitim veririm, niye veririm?
Evet, değil mi? Hem çıraklık yaparlar hem eğitim.
Bütün he, eski çırak da yok.
Yoktur değil mi?
Eski çırak.
Bir de küçük dükkanınız küçük, niye biraz büyütmüyorsun?
Yok, hiç büyütmedim.
Öyle mi?
Böyle daha hoş.
Evet, değil mi?
Otantik daha güzel.
Evet.
Ben daha keyif alıyorum.
İlk dükkanın mı?
Eskiden karşıdaydık. Eniştemle beraber çalışıyorduk.
Evet.
Kardeşim de, biraderim de karşıdadır.
Evet.
Kendisi orada. Kendisi matbaacıdır yani. Matbaa işi yapar, ben cilt işi yaparım.
Sizin de bir matbaa geçmişiniz var mı?
Tabii matbaada çalıştık önce.
Evet.
Sonradan işte cilt ağırlığı bastı. Ciltleri.
Şimdi matbaacılık yapmıyorsun.
Yok, yapmıyorum. Şu hep sade cilt.
Bir gününün kaç saatini bu işe veriyorsun usta?
Sabah geleyim, akşama gideyim.
Böyle.
Sabah 8-9 arası buradayım. Akşam namazını kıldıktan sonra bir yarım saate oturuyorum, dinleniyorum ondan sonra.
Ya Allah eve. Peki şey var mıdır mesela şu mevsimlerde, şu aylarda işimiz daha yoğundur falan dediğiniz?
Vallahi genelde cilt işi her zaman aynıdır.
Değil mi?
He, fazla. Bazen okul açıldığı zaman, okul açıldığı zaman o zaman biraz daha işler biraz daha iyi oluyor. O diğer günlerde hemen hemen aynıdır. Yani fazla bir şey.
Nedir ortalama bir günde kaç kitap gelir sana ciltlenmesi için?
Belli etmez.
Değil, değil mi?
Evet.
Evet.
Bazen hiç gelmez, bazen bir gelir, bazen 20 tane birden gelir.
Ama sana bırakılmış bir kitabın bitiş zamanı bir haftadır diyor.
Bir hafta süre veriyorum. Ondan sonra diyeyim işte bir hafta sonra gel götür.
Allah kolaylık versin, bereketli olsun.
Allah razı olsun. Evet. Teşekkür.